Abi gel. Hadi.
Edinilen bilgiye göre Samsun Emniyet Müdürlüğü Siber Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri tarafından Samsun Cumhuriyet Başsavcılığı'nın talimatıyla 3 Nisan Pazartesi günü yasa dışı bahis ve kara para aklamayla ilgili çok sayıda adrese eş zamanlı operasyon düzenlendi. Düzenlenen operasyonda 65 şüpheli gözaltına alındı. Samsun Emniyet Müdürlüğü'nde gözaltında bulunan 65 kişiden 3'ü serbest bırakılırken 31 kişi ise dün sabah Samsun Adliyesi'ne sevk edildi. Savcıya ifade veren 7 kişi serbest bırakılırken nöbetçi mahkemeye sevk edilen 21 kişi çıkarıldıkları mahkemece tutuklanarak Samsun T tipi kapalı cezaevine gönderildi. 3 kişi ise elektronik kelepçe uygulanarak ev hapsi verildi. Emniyetteki işlemleri tamamlanan geri kalan 31 kişi de bu sabah Samsun Adliyesi'ne sevk edildi.